Takımlarımız bu yıl kurduğu kadrolarla ve ön elemelerde gösterdikleri performansla bize Avrupa'da daha ileriye gidebileceklerini vaat ediyorlar. Daha önce birçok kez grupların ötesini görebildik ancak bir süredir Avrupa'da ses getirebilecek bir başarımız olmadı. Peki ya geçmişte neler yaptık? İşte bugün geçmişte yapmış olduklarımıza bakacağız. Bugünkü videomuzun konusu takımlarımızın Avrupa kupalarındaki en büyük başarıları olacak. Peki başarıdan kastımız nedir? Bulunduğu turnuvada finallere kalan, yani çeyrek final, yarı final ya da finale çıkma başarısı gösteren takımlarımıza bakacağız. Videomuza geçmeden önce bu tarz futbol videolarını seviyorsanız aramıza katılabilir ve videoyu beğenerek destek verebilirsiniz. Keyifli seyirler. Göztepe Fuar Şehirleri Kupası Yarı Final 1968-1969. Bugünkü listemizde geçmişten günümüze kronolojik sıralamaya göre gideceğiz. İlk büyük başarımızla başlayalım ama önce Fuar Şehirleri Kupası nedir? Buna bir bakalım. Fuar Şehirleri Kupası 1955 yılında ticari fuarları bulunan Madrid, Londra, İzmir gibi şehirlerin takımlarının katıldığı resmi olmayan bir turnuvaydı. Ancak 1958-1971 yılları arasında UEFA tarafından organize edildi ve günümüzde ismi uefa Avrupa Ligi olan turnuvanın bir önceki versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Zaten 1971 yılında sonlandırılan Fuar Şehirleri Kupası 1972 yılından itibaren UEFA Kupası olarak yeniden düzenlenmeye başlandı. İşte böyle bir turnuvada Göztepe yarı finale kadar çıkmayı başarmıştı. Günümüzde bir Anadolu takımının UEFA Avrupa Ligi'nde yarı final oynadığını düşünebilmek biraz güç. Ancak Göztepe bunun bir benzerini başarmıştı. Göztepe o yıl Marsilya, Arges, Beograd ve Hamburg gibi takımları eleyip yarı finalde Újpest'te elenmişti. Göztepe Kupa Galipleri Kupası çeyrek final 1969-1970. Dönemin en güçlü Türk takımlarından biri olan Göztepe'nin diğer bir başarısıyla videomuza devam ediyoruz. Ama önce yine günümüzde düzenlenmeyen başka bir turnuvayı tanımakla başlayalım. Biliyorsunuz günümüzde ülkesindeki yerel kupayı kazanan takımlar ya Konferans Ligi'ne ya da UEFA Avrupa Ligi'ne katılıyorlar. Ancak geçmişte kupayı kazanan takım ya da duruma göre yerel kupayı finalde kaybeden takımlar için Kupa Galipleri Kupası düzenleniyordu. 1961-1999 yılları arasında düzenlenen bu turnuvayı en çok kazanan takımsa 4 defayla Barcelona. Göztepe konusuna tekrar dönecek olursak onlar da 1969 yılında Türkiye Kupası'nı kazandıkları için Kupa Galipleri Kupası'na katılma hakkı elde etmişlerdi. İlk turda Union Lüksemburg'u, ikinci turda Cardiff City'yi eleyip çeyrek finalde Roma'ya mağlup oldular. Galatasaray Şampiyon Kulüpler Kupası çeyrek final 1969-1970. Göztepe'nin Kupa Galipleri Kupası'nda çeyrek final oynadığı yıl Galatasaray'da Şampiyon Kulüpler Kupası'nda aynı dereceyi elde etmişti. Şampiyon Kulüpler Kupası'nı bilmeyenler için Şampiyonlar Ligi'nin geçmişteki ismiydi. Elbette formatında bir takım değişimler var ancak günümüzde hala aynı düzeyde kabul görüyorlar. 1969 yılında kupa finalinde Göztepe'ye mağlup olan Galatasaray ligi lider bitirmiş ve Şampiyon Kulüpler Kupası'na katılma hakkı elde etmişti. Tabi o zamanlar grup diye bir şey yoktu. Doğrudan elemelerle başlanıyordu. Son 32 turunda Waterford FC'yi, son 16 turunda ise Spartak Trnava'yı saf dışı bırakan Galatasaray çeyrek finalde Legia Varşova'ya elenip turnuvaya veda etti. Bursaspor Kupa Galipleri Kupası çeyrek final 1974-1975.
Göztepe'nin başarılarından birini anlatırken Kupa Galipleri Kupası'nın formatını anlatmıştım. 1974 yılındaki Türkiye Kupası finalinde Fenerbahçe'ye mağlup olan Bursaspor o yıl bizi bu turnuvada temsil edecekti. Fenerbahçe'nin ligde Avrupa Kupalarına katılacak bir konumda olmasından dolayı Kupa Galipleri Kupası'na katılma hakkı elde etmişlerdi. Önce Finn Harps'ı ardından Dundee United'ı mağlup eden Bursaspor çeyrek finalde takımlarımızın belalısı Dinamo Kiev'e elendi. Beşiktaş Şampiyon Kulüpler Kupası çeyrek final 1986-1987. 1985-86 sezonunu averajla şampiyon tamamlayan Beşiktaş diğer yıl için Şampiyon Kulüpler Kupası'na son 32 turundan katılma hakkı elde etmişti. Son 32 turunda Dinamo Tirana, son 16 turunda ise Apoel Nikozya'yı eledi. Ancak çeyrek finalde Dinamo Kiev'e 5-0 ve 2-0 mağlup olup turnuvaya veda etti. Galatasaray Şampiyon Kulüpler Kupası yarı final 1988-1989. Ülkemiz adına Şampiyonlar Ligi veya eski adıyla Şampiyon Kulüpler Kupası'nda alınan en üst noktaya geldik. 1988 yılını şampiyon tamamlayıp Şampiyon Kulüpler Kupası'na katılan Galatasaray turnuvaya tıpkı Beşiktaş'ta olduğu gibi son 32 turundan başlıyordu. Son 32 turunda rakip Rapid Wien'de. Deplasmanda mağlup olmasına rağmen evde alınan galibiyetle tur atlamışlardı. Son 16 turunda ise Neuchâtel Xamax'ı 3-0'lık yenilginin rövanşında tarihi bir geri dönüşe imza atıp 5-0 mağlup ederek adını son 8 takımın arasına yazdırmayı başardı. Çeyrek finalde Monaco'yu da eleyen Galatasaray yarı finalde George Hagi'nin formasını giydiği Steaua Bükreş'e elenip turnuvaya veda etti. George Hagi turun ilk maçında takımının attığı 4 golden birini penaltıdan kaydetmişti. Galatasaray Kupa Galipleri Kupası çeyrek final 1991-1992. 1990-1991 sezonunda ligi ikinci sırada bitiren Galatasaray Türkiye Kupası'nı kazanmış ve söz konusu organizasyona katılmayı başarmıştı. Takımlarımız o günlerde bu turnuvaya son 32 turundan başlıyorlardı. İlk turda günümüzde adını pek de duymadığımız, zaten amatör ligde mücadele ediyor olan Alman takımı Stahl Eisenhüttenstadt'ı saf dışı bırakmışlardı. Son 16 turunda Banik Ostrava'yı eleyen Galatasaray çeyrek finalde Werder Bremen'e elenip turnuvaya veda etti. Galatasaray UEFA Kupası şampiyon 1999-2000. Galatasaray'ın ligde 4 yıl üst üste şampiyon olarak Türkiye rekoru kırdığı zaman diliminin son senesinde bu rekor inanılmaz bir başarıyla taçlanacaktı. Bir önceki yıl şampiyon olduğu için 1999-2000 sezonunda Şampiyonlar Ligi gruplarına kalan Galatasaray grubun ilk 4 maçında sadece bir puan alabilmişti. Önlerinde bir Hertha Berlin deplasmanı bir de Milan maçı vardı. Bu tabloda bırakın gruptan çıkmayı 3. olup UEFA Kupası'ndan devam etmek de pek mümkün görünmüyordu. Hertha Berlin deplasmanından 4-1'lik galibiyet alınmıştı ama hala grupta son sırada yer alınıyordu. İçerideki Milan maçında dakikalar 85'i gösterirken de Galatasaray 2-1 gerideydi ve Avrupa yolculuğu bitmek üzereydi. Ancak son dakikalarda 2 gol birden bulan Galatasaray Milan'ı altına alıp grubu 3. bitirmiş ve tarih yazacağı UEFA Kupası'ndan yoluna devam etme hakkı elde etmişti. Sırasıyla Bologna, Dortmund, Mallorca ve Leeds'i eleyen Galatasaray finalde penaltılarla Arsenal'i mağlup edip kupanın sahibi oldu. Bana göre Türk futbolunun zirvesi burası. Umarım bu başarı herhangi bir takımımız tarafından tekrarlanır.
Galatasaray UEFA Süper Kupa Şampiyon 2000. Format gereği Şampiyonlar Ligi şampiyonuyla karşı karşıya gelecek olan Galatasaray yeni bir Avrupa Kupası'na bir maç uzaklıktaydı. Takımda değişimler olmuştu ama yine de kaliteli isimler kadroya eklenmişti. Bu yeni isimlerden biri olan Jardel'in iki golüyle Real'i deviren Galatasaray ülkemize bir Avrupa Kupası daha getirmeyi başarmıştı. Ayrıca Galatasaray o yıl Avrupa'da topladığı puanlarla UEFA Kulüpler sıralamasında birinci sıraya yükselen tek Türk takımı özelliğini hala koruyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi çeyrek final 2000-2001. Format değişimine gidilen ve gruplu sisteme geçilen, ayrıca ismi de değişen bu kupada uzun yılların ardından bir takımımız daha finallere kalmayı başaracaktı. Son yıllarda Avrupa'da fırtına gibi esen iki de kupa getiren Galatasaray diğer yıl Şampiyonlar Ligi grup aşamasından başlayacaktı. Günümüzde bir önceki sezonun UEFA Kupası şampiyonu Şampiyonlar Ligi'ne birinci torbadan katılıyor. Tıpkı Sevilla gibi. Ancak o zamanlar format öyle değildi. Örneğin Galatasaray topladığı puanlar sayesinde ikinci torbadan katılacaktı. Sturm Graz, Monaco ve Rangers'ı gruptan averajla çıkıldı. O zamanlar son 16 turu da gruplardan oluşuyordu. 4 takımlı 4 gruba ayrılıyor ve grubunu ilk iki sırada tamamlayan takımlar adını çeyrek finale yazdırıyordu. Deportivo La Coruña, Paris Saint-Germain ve Milan'lı gruptan da ikinci çıkılmıştı. Rakip UEFA Süper Kupa'da mağlup edilen Real Madrid'ti. İlk maçı Sami Yen'de geriden gelerek kazanan Galatasaray ikinci maçta 3-0 mağlup olup turnuvaya çeyrek finalde veda etti. Beşiktaş UEFA Kupası çeyrek final 2002-2003. Bir önceki sezonu rakipleri Galatasaray ve Fenerbahçe'nin gerisinde bitiren Beşiktaş diğer yıl UEFA Kupası'na da epey gerilerden başlayacaktı. O zamanlar gruplu sistem olmadığı için sadece eleme aşamaları vardı ve Beşiktaş son 32'ye kalmak için eleme oynayacaktı. Elemede Sarajevo'yu, diğer turlarda ise Deportivo Alaves, Dinamo Kiev ve Slavia Prag'ı eleyip çeyrek finalde Lazio'nun rakibi oldu. Ancak maalesef içeride dışarıda mağlup olup turnuvaya veda edildi. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi çeyrek final 2007-2008. Bir önceki sezonu şampiyon bitiren Fenerbahçe ülke puanımızın o sıralar düşüşte olmasından dolayı Şampiyonlar Ligi gruplarına kalabilmek için ön eleme oynayacaktı. Söz konusu eleme turunda Anderlecht'i içeride dışarıda mağlup edip gruplara kalındı. Gruplardaysa Inter, CSKA Moskova ve PSV Eindhoven'lı gruptan 11 puanla ikinci sırada çıktı. Son 16 turunda ise ilginç bir tesadüf var. Rakip bir önceki yılın UEFA Kupası şampiyonu Sevilla. İlk maç Şükrü Saracoğlu Stadyumunda 3-2 Fenerbahçe galibiyeti, ikinci maç Ramon Sanchez Pizjuan'da aynı skorla 3-2. Maç penaltılara kalıyor. Yine aynı skorla penaltılarda 3-2 kazanan Fenerbahçe tur atlıyor ve tarihinde ilk kez gruplardan çıktığı turnuvada çeyrek finale yükseliyor. Çeyrek finalde ilk maçı 2-1 kazanmasına rağmen ikinci maçta Chelsea'ye 2-0 mağlup olup turnuvaya veda ediliyor. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi yarı final 2012-2013. Ligi ikinci sırada bitiren Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak için oynadığı playoff turunu kaybetmişti ve yoluna UEFA Avrupa Ligi'nden devam edecekti. Marsilya, Borussia Mönchengladbach ve AEL Limassol'un olduğu gruptan 13 puanla çıkıldı. Ardından Bate Borisov, Victoria Pilsen ve Lazio tek bir mağlubiyet dahi almadan saf dışı bırakıldı. Fenerbahçe artık UEFA Avrupa Ligi'nde son 4 takımdan biriydi.
Yarı finaldeydi. Yarı finalin ilk maçında Baroni'nin kaçan penaltısına rağmen Fenerbahçe 1-0 kazanmıştı ve final sadece bir maç uzaktaydı. Ancak kaçan pozisyonlar, şanssızlıklar ve direkten dönen toplar derken Fenerbahçe Portekiz'de 3-1 kaybetti ve turnuvaya veda etti. Fenerbahçe'nin o seneki performansı Galatasaray'ın 2000 yılında kupayı alışının ardından bu turnuvada elde ettiğimiz en iyi başarıydı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi çeyrek final 2012-2013. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde yarı final oynadığı o sezon Avrupa'da tarih yazan diğer bir takımımız da Galatasaray'dı. Galatasaray ilk 3 maçta 1 puan almasına rağmen son 3 maçın tamamını kazanmayı bilmiş ve Şampiyonlar Ligi'nde adını son 16 takımın arasına yazdırmayı başarmıştı. Son 16 turunda ilk maçı evinde 1-1 berabere kalmasına rağmen deplasmanda rakibi Schalke'yi mağlup edip çeyrek finale yükselmeyi başarmışlardı. Çeyrek finalde rakip bölüm sonu canavarı Real Madrid'ti. İlk maç 3-0 kaybedilmişti ve turun geçilme imkanı neredeyse kalmamıştı. Ama Galatasaray yine de tüm inancıyla mücadelesini verdi. İkinci maçta 3-1 öne bile geçilmişti ama maalesef yeterli olmadı. Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi çeyrek final 2016-2017. 7 yıllık hasrete son verip 2016 yılında şampiyon olan Beşiktaş bir sonraki yılda oradan Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmıştı. Napoli, Benfica ve Dinamo Kiev'in olduğu kolay denebilecek bir gruba düşülmüştü. Zaten son maçlar öncesi Beşiktaş 8'er puanı bulunan Napoli ve Benfica'nın bir puan gerisindeydi. Napoli ve Benfica kendi arasında maç yapacaktı. Beşiktaş da grupta 3. olma ihtimali bulunmayan Dinamo Kiev'in deplasmanına gidecekti. Yani Beşiktaş Dinamo Kiev'i yenerse gruptan kesin çıkıyordu. Hatta Napoli ve Benfica berabere kalırsa lider bile çıkabiliyorlardı. Ancak o gece hiç beklenmeyen bir şey oldu. Dinamo Kiev Beşiktaş'ı 6-0 mağlup etti. Grubu 3. sırada tamamlayan Beşiktaş ise yoluna UEFA Avrupa Ligi'nden devam edecekti. Son 32 turunda İsrail takımı Hapoel Beersheva'yı eleyen Beşiktaş, diğer turda bir önceki turu Osmanlıspor'u eleyen Olympiakos'u turnuvanın dışına itti. Çeyrek finalde ise tüm Beşiktaşlıların malumu rakip Lyon'du. Fabri'nin hatası, kaçan tonla gol pozisyonu derken her iki maçta 2-1 tamamlandı. Ardından penaltılara geçildi. Penaltılarda 7-6 yenilen Beşiktaş maalesef yarı finali göremedi. Evet, takımlarımızın Avrupa Kupalarında göstermiş olduğu başarıları birlikte gözden geçirdik. Videomuzu kapatmadan önce size bir sorum olacak. Sizce yakın zaman içerisinde bu listemize hangi takımımız dahil olabilir? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Son olarak beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.